Biliyorsunuz oğlum, biz uğraşıyoruz, bazen hiç ses yapmadan duruyor, bazen de miyavlıyor. Bir miyavlamasını o zaman duyabiliyoruz. Şimdi bakın kendi girdi. Biz bir şey yapmadık oğlum, kendi girdi bak. Kendi girdi. Yakında burada mı uyuyacak acaba? Havalar soğudukça burada mı uyumak isteyecek oğlum acaba? Havalar soğudukça burada mı uyuyacaksın oğlum sen yoksa? Hı? Havalar soğudukça burada mı uyumak isteyeceksin yavrum sen? He? Altına da bir şey koyulur. Yastık. Minder. Minderde uyursun. Üstüne de bir battaniye. Oh! Yeme de yanında yat. <laughs> Bak bak. Ben seni çıkartmayacağım. Burada yatmak istiyorsun galiba. Tabii yavrum bayağı bir büyüdü maşallah. Eskisi gibi sığmıyor. <laughs> Seni yaradana kurban oldum. Görüyorsunuz. Rabbim o kadar büyük, o kadar güzel ki Rabbim. Ne güzellikler yaratıyor. Yaratılan böyle güzelse Rabbim ne kadar güzeldir. Sessiz olun arkadaşlar. Allah'ın ipine sımsıkı sarılın. Allah'ın ipine sımsıkı sarılın ki kurtuluşa eresiniz. Allah'ın ipine sımsıkı sarılın ki kazananlardan olun. Allah'ın rızasını kazanın ki hem bu dünyada hem ahirette mutlu olarak yaşayın. Hep beraber inşallah. Allah'ım bütün Müslümanları korusun. Allah'ım bütün Müslümanları korusun. Değil mi oğlum? Değil mi oğlum? Şşt, o ne yan yan bakıyorsun? Heh. Hadi sen de de Allah'ım bütün Müslümanları korusun. Şşt, desene lan. Şşt, desene. Şşt. Bak buraya bak. Hadi de. Allah'ım başta Filistin'imizi, Doğu Türkistan'ımızı, bütün Müslümanları koru ya Rabbim. Arkadaşlar hepinize hayırlı akşamlar.